Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle 4 Nisan Cuma günü iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şu bildirim zillerini de açmayı unutmayalım ki bunlar sizler için çok önemli sevgili dostlar, bildirim zili. Videoların yüklendiğinde topluluklar kısmında ücretsiz bir şekilde paylaştığımız kuponlar var ya, günün kasa katlama kuponu, efendime söyleyeyim yurt dışı rol kuponu, bunlar paylaşıldığında ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Sizin için önemli olan kısım bu. Evet, kuponları dediğimiz zaman şöyle bir gelelim. Sevgili dostlar, katıl butonunda çoğu iddaa kanallarına baktığınızda binlerce lira verdiğiniz bir hizmeti sizlere topluluk kısmında, yani atıyorum topluluk kısmı yazar YouTube'da ya da gönderiler yazar. Oraya bakıp ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Sahip olabilirsiniz ayrıcalıklarından. Dediğim gibi 5 kuruş para vermeden bunu sizlere sunuyoruz. Hep beraber kazanmak. Bütün kanallara bakın. Katıl butonunda binlerce liralık hizmeti biz size ücretsiz bir şekilde sunuyoruz. Ama sizlerden tek ricamız şu videolarımıza bir beğeni, emeğe saygı olarak bir yorum. Bunları istiyoruz sizlerden. Başka bir şey değil. Bunları ücretsiz. Sadece bunları istiyoruz. Bunlar olduğu zaman bizim de motivasyonumuz çok yüksek oluyor. En azından diyoruz kendimizi bir şeye adıyoruz yani tabiri caizse. En azından diyoruz ki bak işte belirli bir takipçimiz var. Hizmet ettiğimiz kapsam belli. Ortada bir pasta var. Hepimiz o pastadan yiyelim. Hep beraber kazanalım. Kaybediyorsak hep beraber kaybedelim. Bakın yani abartısız söylüyorum sevgili dostlar. Çoğu kanallara bakın. Kimisi 1,5, kimisi 2, kimisi 3000 lira. Bu şekilde istiyor. Profesyonel kasaya dediğim gibi bir adet günlük, bir adet kasa katlama maçımız ki başladık seriye. İnşallah güzel kazançlar sağlarız hep beraber. Günün yurt dışı rol kuponu sizlerle olacak. Yani bunları ücretsiz bir şekilde sahip olacaksınız. Dediğim gibi sizlerden tek ricam emeğe saygı olarak bir beğeni, nokta bile olsa bir yorum ki videolarımız ön plana çıksın. Sesimizi daha çok kitleye ulaştırmak amacıyla istediğimiz tek şey bu. Ve şunu da söyleyeyim ayrıca arkadaşlar, söz kuponlara gelmişken söz konusu. Sevgili dostlar, canlıcılar, bakın canlıcılar, canlıyı çok sevenler, canlıdan oynayanlar. Burası da sizi ilgilendiriyor. Bu videonun açıklamalar kısmına sevgili dostum Joker, sevgili dostum ortağım, bu videonun açıklamalar kısmına ücretsiz Telegram kanalımızın linkini bırakacak. Editör dostum Joker, sevgili dostum, orada sizlerle Canlı karşılaşmaları değerlendirecek. Öyle çok fazla canlı işte günlük 10 tane 15 tane canlı karşılaşma tabii ki de almayacağız. Diğer kanallar gibi 10 tane 15 tane canlı. Zaten iddiadan çok fazla kazanamayacağız. Bizim amacımız ne? En azından çok fazla para kaybetmemek. Canlıdan oynayanlar Telegram kanalımıza muhakkak ama muhakkak gelsinler. Çok güzel değerlendirmeler yapacağız Allah'ın izniyle. Oraya sevgili dostum Joker bakıyor. Orada sadece canlı karşılaşmalar olacak. Maç önü kuponlarımız dediğim gibi YouTube topluluklar kısmında ya da işte gönderiler mi yazıyor, ne yazıyorsa artık, ne çıkıyorsa sizlerin karşısına. Dediğim gibi günlük bir adet kasa katlama maçımız, bir adet de yurt dışı rol kuponumuz. Bu yurt dışı rol kuponumuz da yurt dışında yaşayan sevgili dostlarımızı ilgilendiriyor. Orada işte euro bazında bastıkları için ve oranlar daha da iyi olduğu için oradan oynayabilirler. Evet, şimdi Cuma bültenine geldiğimizde sizler için 4 tane karşılaşma hazırladım. Onları değerlendireceğiz. Hadi o zaman ilk maçımıza geçelim. Almanya Bundesliga mücadelesinden başlayalım. 21.30'da karşılaşma Augsburg Bayern Münih mücadelesi olacak. Buradaki baktığımızda Augsburg son dönemlerde çok iyi, çok iyi çıkışta daha doğrusu. Ama maçı altta bitirmeye yönelik oynayan bir kapalı futbol oynamaya çalışan bir Augsburg var. Bunun da meyvelerini aldılar yani zaman zaman. Zaten şu anda 8. sırada bulunuyor 39 puanla. Ve Mainz'la arasında 4 puanlık bir fark var. Bunu da eritebilirler 4. sıradakiyle. Yani Bayern Münih'e baktığımızda zaten lider 65 puanla ki bu maçı da yenip daha da zirveye çıkmak isteyecektir onlar da. Son dönemlerde oynamış olduğu futbolda ortada zaten. Buradaki şimdi ne alabiliriz ne alabiliriz diye düşündüm de ben arkadaşlar tamam kapalı futbol oynuyor Augsburg ama kendi sahasında taraftarı önünde ben bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Bunu söyleyeyim sizlere. Bayern Münih ileri çıkar. Sürekli Bayern Münih'in oynadığı futbolu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Sağ kanattan sürekli hücuma çıkıyor. Zaten biliyoruz yani izleyenlerimizin çoğu da biliyordur Bayern Münih. Ki etkili oluyorlar da çoğu takıma karşı. Sağ kanattan ileri çıkıp araya şöyle bir araya pas atıp ince bir pas Harry Kane'le topu buluşturup gol atmaya çalışan bir takım. Ki Bayern Münih zaten yıllardır hegemonyalığını sürdürüyor Almanya Bundesliga'da. Augsburg kontradan olsun, duran toplardan olsun ben muhakkak ama muhakkak bu mücadelede bir tane gol bulacağını düşünüyorum. Zor da olsa. Oranı nedir bilmiyorum. Oranlar hiçbirisi açılmadı benim çektiğim günde. Şu an çarşamba günü. Oranlar açıklanmadı. Bilmiyorum oran nedir. Ben bu mücadeleye karşılıklı gol var düşünüyorum sevgili dostlar. İdeal olmasa da 100 liralık 50 liralık yapacağınız kuponlarda ben yüksek bekliyorum ya. Atıyorum 1.60 1.70 bandında bekliyorum bu mücadeleyi oran açısından.
İlk mücadelemiz buydu. Şimdi sevgili dostlar, ben bu videoyu çarşamba günü çekiyorum ama siz cuma günü kuponu oynamadan önce muhakkak ama muhakkak eksiklikler kısmına bakın. Sakat, cezalı vesaire. Bunlara bakın. Çünkü gün geçtikçe değişebiliyor. Antrenmanlarda falan vesaire. Yani bunlar antrenmanda sakatlık oluyor. Sarı kart cezalısı varsa bazen göstermiyor. Netlik kazanan gün en iyi gün cuma günüdür. Yani maç günüdür. Onu söyleyeyim sizlere. İkinci mücadelemiz Genoa Udinese mücadelesi olacak. Serie A'dan 21.45'te oynanacak mücadelede baktığımızda Genoa özellikle Patrick Vieira geldikten sonra daha doğrusu bekleme yaparak kontradan hücuma yönelik giden bir takım haline bürünmüş. Udinese'ye baktığımızda son dönemlerde onlar da son maçlarında bakalım son 3 maçında mağlubiyetler yaşadı. 3 maçın ikisi kaybetti, bir tanesinde beraber kaldı. Ama şöyle bir şey var bak. Bakın ama bu 3 maçında, son 3 maçında birisi Lazio deplasmanı 1-1, diğeri ise son mücadelesi Inter deplasmanı 2-1 yenilmişti. Onun öncesinde güzel bir formu vardı, çıkış yakalamıştı vesaire. Bir moral kaybı oldu. Şimdi bu mücadeleyi ne olarak değerlendireceğiz? Ben size söyleyeyim. Ben Genoa'nın kendi sahasında taraftarı önünde en azından, bakın en azından şöyle bir tercihe gittim. En azından ilk yani bir devreyi önde kapatır diye düşünüyorum ben. Bu ilk yarıda olabilir, ikinci yarıda. Yani ev sahibi yarı kazanır. Evet diyorum ben burada. Oranını bilmiyorum dediğim gibi kaç olur. Ona bakacağız artık cuma günü. Ama şöyle bir şey de olabilir sevgili dostlar. Sistem kuponuna bakın, sistem kuponuna. 1'den 0. İkinci yarı 0. 13-14'lerde vardır nereden baksanız. İlk yarı sanki bana böyle geliyor maçın senaryosunda. İlk yarı Genoa 1-0 kapatır. İkinci yarıda Udinese bir tane atar. Maksimum 2-2 biter. Benim aklımdaki senaryo bu. Bu mücadelede. Sistem kuponu dediğim 3-4-5-6, ne bileyim 4-5-6 sistem, 2-3-4-5 sistem. Bunlarla oynarsanız bu mücadele bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi ev sahibi yarı kazanır. Evet diyorum ben. Üçüncü mücadelemizi geçelim. Nantes'a karşı Fransa Lig 1'de 21.45'te oynanacak mücadelede. Şimdi puan durumuna gelelim. Nice 4. sırada 47 puanla. İkinci sıradaki Monaco ile arasında 3 puan fark var. 3 puan fark var. Şampiyonlar Ligi'ne gitme umudu var. Onu zorlayacaktır. Nantes'e baktığımızda ya da Nantes nasıl okunuyorsa artık 21, 27 puanda 13. sırada. Küme düşme hattının hemen 3 basamak üstünde. 2 basamak üstünde. 16. sıradaki Le Havre ile arasında yalnızca 3 puan fark var. Onlar da ateş hattında. Küme düşme playoff'u oynamak istemeyecekler. Ve şimdi muhtemel kadroya baktığımızda zaten Nantes'ta Cho, Boga, Bart, Rosario, Clausius bunlar muhtemel olarak oynayacaklar zaten. Nantes'a baktığımızda Alban, Simon ve Mustafa Muhammed üçlüsüyle çıkmayı bekliyorum ben. Kırmızı kart cezası var defans bölgesinde Nantes'in. Nantes'a baktığımızda defansta Dante yok. O da kırmızı kart cezalısı. Bir de Ndombele kasık gerilmesi var. O da oynamayacak bu mücadelede. Şimdi bu mücadelede niye alacağız sevgili dostlar? Ben bir baktım şöyle bir göz ucuyla da iki yakından tanıdığım sanki sevgili dostlar bu mücadelede 2-3 gol aralığında kalacakmış gibi geliyor bana. Şöyle bir şey söyleyebilirim bu mücadelede. İdeal oyunlarıma almam bu mücadeleyi. Onu söyleyeyim sizlere. Sistem kuponunu alırım. 2-3 gol aralığını. İdeal kuponlarımı almam. Ya da atıyorum 50 liralık 100 liralık yaptığımız kuponları alırım. Takiplik yani maç. Alternatif tercihim ne biliyor musunuz? Maç sonucu 0. Sanki 0-0 1-1'de kalacakmış gibi geliyor bana. O yüzden şey dedim, maç sonucu 0-0'da kalırsa neden ilk... Şimdi diyeceksiniz ki o zaman 0-0'da kalırsa öyle düşünüyorsunuz. Neden o zaman 2-3 gol diyeceksiniz? Arkadaşlar herkesin bir senaryosu vardır maçlar hakkında. Ben böyle düşünüyorum, şöyle düşünüyorum vesaire yani. Ben iki tane senaryoyu uyduruyorum kafamda. En kötü senaryosu 0-0. Ama 2-3 gol neden diyorum? Ben 1-1'de de kalabilir diyorum. Ha, bir tarafa dönerse 2-1 olur. O yüzden 2-3 gol dedim. O maç sonucu 0 da sistem kuponları oynayabilirsiniz. Ha, cuma bak, ne diyorum ben? Her zaman söylüyorum. Zaten beni bilen bilir. Her zaman söylediğim gibi pazartesi ve cuma bültenlerine özellikle çok dikkat edin ki bugünlerde çok fazla bir şekilde sürpriz oluyor. Pazartesi ve cuma bültenleri. Çok ama çok dikkatli olun. Genelde pazartesi ve cuma günleri sistem kuponu yapmaya çalışın kendinize. Ha, diğer günlerde ne yapın? Güzel olur bülten. Hafta içi, hafta sonu. Alın abi tek maç ya. Tek maç alın. Tek maç. İki maç bile fazla. Bakın iki maç bile fazla. Kardeşim kazanmak istiyor musun iddiadan? Tek maç al. Fazla alma. E abi işte 200 lira mı basacağız? 100 lira mı kazanacağız? 100 lira kazan. Şu evinden çık bakalım. Kim sana sokakta 100 lira verecek beleşten? Denemesi bedava. Çık. Kim verecek 100 lira? Abicim işte işler böyle kolay değil. Herkesin kendi bir aklı var. Sistemini oturtturun. Yapacaksanız, dayanamıyorsanız, bülten iyiyse dayanamıyorsanız maksimum 2 maç koyun. O da maksimum. Ben 2 maça da karşıyım ama yapacaksanız maksimum 2 maç yapın. Ama ne diyorum sizlere? Tek maç daha iyidir her zaman sizin açınızdan. Buraya bakın, başka kanallara bakın. Kendiniz analiz edin. En son deyin ki abi tamam bu maç hakkında ben de böyle düşünüyorum. Kılını yününe bulaşmayayım. Alayım çekileyim. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Evet, geçelim bir sonraki karşılaşmaya. Son mücadelemiz Rayo Vallecano Espanyol mücadelesi. Yine bir hatırlatma yapayım sevgili dostlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini açmayı muhakkak ama muhakkak unutmayalım. Emeğe saygı olarak bir beğeni, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayalım sevgili dostlar. Bu bizim için çok önemli. YouTube'un algoritmalar kısmında bizi ön plana çıkarması için daha doğrusu en etkili yöntem. Son mücadelemiz Rayo Vallecano Espanyol mücadelesi olacak. Şimdi bu mücadelede baktığımızda İki takıma da bakalım sevgili dostlar son performanslarında. Son 3 mücadelesinde bir galibiyet, bir beraberlik ve bir de mağlubiyet aldı Rayo Vallecano. Ama bunlar da Real Madrid deplasmanı 2-1 mağlubiyet almıştı. İyi oynadı. Ben beğendim o mücadelede. Sonra takip etmeye başladım ki bunun son iki maçında da ekmeğini yedi. O maçlardan hangileri? Kendi sahasında Real Sociedad mücadelesi 2-2 berabere kalmıştı. Son mücadelesinde de Alaves'i deplasmanda 2-0 mağlup etmişti Rayo Vallecano. Espanyol'a baktığımızda inişli çıkışlı performansı hala devam ediyor. Son 3 mücadelesinde de hüsrana uğradı. Kendi sahasında Girona ile 1-1 berabere kaldı. Deplasmanda Mallorca'ya 2-1 mağlup oldu. Son mücadelesinde de kendi sahasında Atletico Madrid'e dayandı. 1-1 berabere kaldı dayanarak Espanyol. Bu Espanyol deplasmanda kötü bir takım. Şimdi Vallecano da kendi sahasında böyle bir takımı bulmuşken açıkçası ben bu mücadeleyi Vallecano'nu bir tık daha önde görüyorum. Şimdi Espanyol'a baktığımızda küme düşme hattında 19. Las Palmas'la arasında 3 puan fark var. Cayır cayır yanıyor aşağısı La Liga'da. Vallecano'ya bakıyorsun, adamların Avrupa Ligi'ne bile gitmeye ümidi var. 7 puan var arada. Bir tık daha iyi, sakin kafadalar. Biz burada ne yapacağız? Şimdi stresli, baskılı bir Espanyol var. Ama inatçı bir kimliği de var Espanyol'un. Değil mi? Kolay kolay maçı kaybetmiyorlar yani. Kolay kolay. Son karşılaşmalara baktığımızda son iki mücadelesinde arasında oynadığı son iki mücadelesinde de Rayo Vallecano'yu 2-1 mağlup etmişlerdi. Hem içeride hem dışarıda. Şimdi biz bu maçı ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki de ben Rayo Vallecano tarafındayım ama maç sonucu taraf bahisi riskli olduğunu düşünüyorum. Ben her zaman zaten bunu söylüyorum. Her zaman söylediğim gibi taraf bahisi risklidir. Gollere gidin, üstlere gidin vesaire. Yani bunlar alternatif çözümler daha iyidir. Ben bu mücadelede 2-3 gol bandını düşünüyorum sevgili dostlar. 1-1 bir tarafa dönerse 2-1. Ben Vallecano tarafındayım. 2-3 gol aralığı diyorum ben bu mücadele. Evet, sizlere hazırlamış olduğum 4 tane karşılaşma bu şekilde. Enine boyuna en azından detayına kadar anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Sevgili dostlar, dediğim gibi hatırlatmalarımızı da yaptık. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Canlıcılar oraya gelebilirler. Editör dostum Joker oraya bakacak, orada ilgilenecek. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun. Bay bay amigos.